Arkadaşlar selamünaleyküm. Her zaman ne söyledik sevgili dostlar? Savunma sanayimizin karadan denize, denizden havaya yüzde yüz yerli ve milli olması bizim için yediğimiz ekmekten, içtiğimiz sudan bile daha önemlidir dedik değil mi? Aksi takdirde ne söylemiştik? Emperyalist sömürgeci güçlerin geçtiğimiz on yıllarda olduğu gibi bize lütfettikleriyle yetineceğiz, sözde egemen ama asla bağımsız ve özgür olmayan bir ülke olarak kalacaktık değil mi? Sürekli al sana şu kadar para, emekli maaşı bu kadar, asgari ücret bu kadar, şunu şu kadar üreteceksin, bunu bu kadar üreteceksin, sakın teknoloji üretme, ne gerek var, bizde var, biz size satarız, size borç verdiğimiz parayla bunları veririz. Siz de domates, biber yetiştirir, bizim erzağımızı sağlar, tarım ülkesi olarak kalırsınız, bu borcunuzu da faiziyle beraber bize ödersiniz dediler değil mi? Demediler mi bunu yıllarca? Hep söyledim, bizden olmaz sevgili dostlar. Bizden ne mülteci olur ne de batıya esir olur bizden. Yıllarca buna eyvallah dediysek ya biz değil birileri bizi siyaseten yönetmiştir ya da biz bugünler için sürekli bir hazırlık içerisindeymişizdir. Öyle ya da böyle. Şimdi işte tam da bize lazım olan o işle, savunma sanayiyle uğraşıyoruz. Peki neden? Savaşta değiliz, çatışmada hiç değiliz, yiyip içip yatmak varken verilenle yetinip Irak'ta, Gazze'de, Suriye'de, orada burada mazlum dünya inim inim inlerken devlet hayat pahalılığını göze alarak niye tüm enerjisini savunmaya, uzaya, bilime, füzeye, tanka, topa harcıyor sevgili dostlar? Bakın en basit örneklerden biri size. Bugün Rum Ortodoks Başpiskoposu Georgios çıktı dedi ki Kıbrıs Türklerinin yeni lideri Erhurman bizim için tam bir hayal kırıklığı oldu. Erhurman Türkiye'nin Kıbrıs konusundaki tezlerinden asla bir sapmaya gitmedi ve güneyde Rum liderin yaptığı açıklamalara bizim için yok hükmündedir açıklaması yaptı. Erhurman'ın uzlaşmacı yaklaşım görüntüsü Rum tarafının baskı görmesine neden olabilir. Bildiğiniz gibi sevgili dostlar, Rum lider çözüm ancak garantörlükler kaldırılır ve Türk askeri adadan çıkarsa gerçekleşebilir demişti. Şimdi soruyorum, sizce Rum tarafı gerçekten çözümden yana mı yoksa Türkleri adada yok etmekten yana mı? İşte bu basit örnek neden yerli ve milli bir savunma sanayine ihtiyacımız olduğu sorusunun cevaplarından sadece birisidir.
İkinci ve bana göre günün en güncel yeni bir gelişmesi daha var bakın. Netanyahu ne demişti? Suriye'de Türkiye'yi biz durdurduk minvalinde bir açıklama yapmıştı hatırlayın. Hatta rakibimiz emellerimize ulaşmamızı esas engelleyen Türkiye'dir diyor Netanyahu. Netanyahu ve gazeteleri bir tarafta biz Türkiye ile anlaşmak istiyoruz diyor açıklamalarında bildiğiniz gibi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bugün G yirmi zirvesinden dönerken uçakta ne dedi bu açıklamalara biliyor musunuz? Suriye'nin toprak bütünlüğü bizim için esastır. Suriye'deki karışıklık doğrudan bizi etkiliyor. Milli güvenliğimiz ve huzurumuz söz konusu. Tehditlerle ve tehlikeyle tekrar karşılaşmak istemiyoruz. Siz basın mensupları ve milletimiz birilerinin ne dediğine ya da ne söylediğine, İsrail basınının ne aktardığına değil, Türkiye'nin ne yaptığına odaklanın dedi. Biz artık kendi öncelik ve çıkarlarımızı gözetiyoruz ve bundan sonra da bu minvalde bu bölgede gerekli tüm adımları atmaya devam edeceğiz dedi Erdoğan. Kısaca Türkiye'yi Suriye'de durdurduk diyen Netanyahu'ya gereğini Suriye'de yaptık, bir tehdit karşısında gereğini yine yaparız dedi. Bunun için yine ne lazım sevgili dostlar? Tabii ki yerli ve milli savunma sanayi değil mi? Türkiye'nin stratejik çıkarları, coğrafi konumu, tarihi mirası dünyada ve bölgesinde yaşananlar nedeniyle her zaman çok boyutludur bakın. İşte bu yüzden Türkiye, Türkiye'den ibaret değildir denilmiştir sürekli. Türkiye neden yemiyor, içmiyor, sürekli silaha yatırım yapıyor sorusunun cevabı ulusal güvenliğimizde, ekonomik güvenliğimizde, bölgesel liderliğimizde ve küresel etki alanlarımızda yatmaktadır. Türkiye'nin bölgemize baktığımızda anlayacağınız gibi en öncelikli stratejik çıkarı ulusal güvenliği konusu ve bu güvenliğin istikrarını etkileyen bölgesel istikrar konusudur kesinlikle. Bu sebeple ne şartla olursa olsun bize artık en büyük tehdit olarak görenlere verebilecek en büyük ders, öncelikle içeride ve sınır ötesinde terör faaliyetlerine bir son vermek, ayrıca Irak ve Suriye sahasında istikrarlı, güvenli bir sahalar oluşturmaktır. Ayrıca mavi vatan ve deniz yetki alanlarımız ne pahasına olursa olsun sevgili dostlar korunmalı, hatta genişletilmelidir. Aksi takdirde enerji bağımsızlığımız için sondaj faaliyetlerimiz ve ticaret yollarını ülkemize çekme, yani enerji merkezi bir ülke olma planımız asla faaliyete geçirilemeyecektir. Ve Kıbrıs meselesi tabii ki adamlar garantörlüğümüzü sorgulamaya, hatta Türk askerine dil uzatmaya cesaret edecek duruma geldiler bildiğiniz gibi. Sevgili dostlar, bu bizim için kesinlikle ulusal bir davadır ve ancak askeri güçle korunabilir kesinlikle. Ve sürekli ekonomimizin durumundan dem vuruyoruz ya, işte bu ekonomik güvenliğimizde kesinlikle birilerinin lütfuna ya da insafına bırakılamaz.
Türkiye'nin askeri gücünü zayıflatıp boğazları kontrol etme arzusuyla hayaller kuran, bu önemli ticaret koridorunu kontrol etmek isteyen onlarca ülke sayabilirim size. İşte bu hayalleri engelleyecek yegane güç yine askeri güçtür. Ve bu güç dünyanın doğu ile batı arasında ihtiyaç duyduğu ticaret akışından maksimum fayda sağlaması yine askeri güçle olacak iştir. Ve bölgesel etki alanlarının kontrolünü stratejik çıkarlarımız adına elimizde tutabilme meselesi var bir de tabii ki. Tarihten gelen bağlarımızı kullanarak Balkanlardan Kafkaslara, Orta Doğu'dan Kuzey Afrika'ya etki alanlarımızı kaybetmek istemiyor, hatta daha da genişletmek istiyorsak yine askeri güç gereklidir. Etki alanlarımızdaki bu güç bizi NATO'da, Avrupa'da ve A B D'de anlaşma masalarına elimizde kozlarla oturttuğu gibi bize birilerinin ya da bizdensin ya da onlardansın baskısında öne geçerek taraf seçmesi mecbur bırakılan bir ülke değil, ihtiyaç duyulan bir güç olarak kapısına gidilen bir ülke haline getirecektir kesinlikle bizleri. Uluslararası krizlerde bugün Ukrayna'da olduğu gibi arabulucu pozisyonda olabiliyorsak işte bize saygı duydukları içindir bu. Savaş ortamında saygı sadece güçlüye duyulur bakın. Yoksa Avrupa gibi Rusya karşısında böyle debelenip durur, Trump gibi alakasız bir ülkenin liderinin barış için ağzından çıkana böyle bakar durursunuz aksi takdirde. Bakın Trump Donbas'ı Rusya'ya veriyor, Ukrayna ordusunu küçültüyor, NATO'ya kesinlikle girmeyecek diyor. Hemen ülkede seçime gidilecek, Zelenski gidecek diyor ve bunun adına barış planı diyor sevgili dostlar. Ukrayna'yı ölümüne destekleyen İngiltere ve Avrupa bu plana mecburen alkış tutmak zorunda kalıyorlar şu anda. Neden? Çünkü Rusya bir güç şu anda ve Trump bu güçle baş edemeyeceği için saygı duyuyor. Kimse kusura bakmasın, bu işin Türkçesi bu. İsrail ve Avrupa yıllardır Türkiye'yi Osmanlı topraklarına dönememesi, bölgede kültürel ve tarihsel bağlar kuramaması, ekonomik anlamda hamleler yapamaması, özellikle misak-ı milli sınırlarımızda etkin olamaması için sürekli sahada karşımıza neyi çıkardılar? Terörü çıkardılar tabii ki. Şimdi Türkiye'nin terörsüz Türkiye hamlesi, İran yeniden seçilen lideri Sudani'nin Türkiye'nin terörsüz Türkiye politikası terörsüz ve çatışmasız bölge projesine dönüştürülmelidir açıklaması haliyle birilerini başta bölgenin tek güçlü ülkesi olduğunu iddia eden, bunu da A B D yardımıyla dillendiren ülkesi İsrail'i tabii ki rahatsız edecek ve Suriye'de Türkiye'yi biz durdurduk diyecektir tabii ki.
Ancak unuttukları bir şey var. Bu devlet İsrail konusunda ve olabilecekler konusunda Trump'ın kulağına kesinlikle bir şeyler fısıldadı sevgili dostlar. İsrail ve Avrupa bugün Ukrayna konusunda nasıl bir adım atamıyorsa Suriye konusunda da etki alanlarımız ve yapacaklarımızı durdurma konusunda da aksi adım atamayacaklar kesinlikle. Netanyahu ve ekibi yargılanmamak için şu anda direniyor kesinlikle ve A B D'ye güvenerek savaşı göze alabiliyorlar. Ancak Trump'a sorun bakalım, iki üç yıl içerisinde ortaya çıkacak Türkiye ile savaş meydanında karşı karşıya gelmek istiyor muymuş Trump beyefendisi? Devletin her zaman en güçlü olduğu yılların hayalini kuran bir kardeşiniz olarak şu anda Türkiye'yi övmüyorum ben sevgili dostlar. Ancak en güçlü olmak için izlediği stratejiyi inanın bana çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Unutmayın, bu kanal sizin desteğinizle ayakta kalacaktır. Yeni bir derin mevzuya kadar Allah'a emanet olun dostlar.